Arkadaşlar şimdi saat sekiz, sekiz buçuk ve şu anda hala aydınlık. Burada biliyorsunuz gece dokuz buçukta güneş batıyor. Yani gece on gibi falan kararıyor. Şu arkamda görüyorsunuz kadın köpeğiyle çıkmış. Yağmur yağıyor, böyle çok az bir şekilde yağıyor. Çok küçük küçük atıyor. Ama böyle çok tatlı bir yürüme havası. Gördünüz, çok tatlı değil miydi köpek ya? Müthiş ya. İlk Almanya'ya geldiğimde, Essen'e buraya taşındığımda buralarda ben çok gezerdim. Yani bura bayağı böyle büyük, güzel, böyle dağlık bir yer arkadaşlar. Çok severdim burada yürümeyi. Bayağıdır gelmiyordum. Yağmur yağdı böyle. Uzağa da gitmek istemedim. Güzel oldu bugün benim için. Ben bir zamanlar böyle çıkıp e, telefona konuşmayı, yani video size konuşmayı çok severdim. Çok keyifli oluyordu. Çünkü o zamanlar arkadaşlarım yoktu ve e, kimseyle muhabbet edemediğim için, bir şeyler paylaşamadığım için videolarda paylaşmak gerçekten güzel oluyordu. Ve şu anda da bugün böyle gün boyu kimseyi görmedim. Tek yalnız başıma evdeydim. Yağmur malum, hiçbir yere çıkamadım. O yüzden böyle ilk defa konuştum mu insan değişik hissediyor gerçekten. Güzel bir his. O çocukların okuduğu okulun olduğu yere bak. Böyle ne bileyim orman içindesiniz gibi değil mi? Çok güzel değil mi? Ha, burası da okul. Okulun kapısı açık ama girmeyeceğim tabii ki. Sonra niye buradasın derlerse de açıklayamam yani. YouTube benim videolarımı saçma sapan videolarda öneri yapıyor. Yani benim bir videomu gitmiş yüz tane donut yeme challenge diye bir tane videoda öneri yapmış. Türk dizisinde öneri yapıyor. Almanya ile ilgili videoları izleyenler genç yaştaki grup. Yani bu yaştaki gruplara önermiyor. Gidiyor saçma sapan e, filmleri izleyen insanlara öneriyor. Ve bu yüzden benim son videolarıma bakarsanız görüntülemeler düştü. Videolarımı <laughs> beğeniyorsanız bu videoya yorum yapın, beğeni yapın ki belki de doğru e, yolda ilerler videolarım artık. Arabam olsa gelip buradan benzin almam mesela. Çok böyle köşe bucak bir yer gibi duruyor zaten. Benzin de pahalıymış. bir seksen bir, bir altmış bir. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şeyler Türkiye'de petrolde böyle boş bırakılsaydı sizce çalınır mıydı? Burada olduğu gibi yoksa böyle yerinde saatlerce, aylarca, yıllarca durur muydu? Yağmurlu olunca kimse yok. Ha böyle yalnız başınıza yürüyorsun. Şimdi ben buradan böyle nerelere gittiğimi size söylemedim. Buradan tabii ki de bir e, meyve ağaçları varmış. Abim söylemişti geçen. Oraya doğru gidiyorum. İnşallah o meyveleri buluruz. Vay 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 vay. Ağacın altına girmişler. Ne yapıyorlar ya? Yağmur yağmaz mı sandınız ağacın altına? Daha kötü. Arabalar yıkıyorlarmış burada. Bayağı da kaliteli ışıklandırmaya falan bakın, güzel bir yermiş. Bir burası var. Bir burası var. Burası var. Ve burada şöyle bir şey yapmışlar.
Şu güzellikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki insanlar yemiş belli ama biz de bulabiliriz birkaç tane. Bakın burada bir, varan iki, şöyle üç. Evet, tırnakları da kesmedim uzun. Şöyle beş, şöyle altı. Yani bir insanın göz hakkı kadar var şu anda. yüz yüz elli gramını iki üç euroya satıyorlar marketlerde. Bunu biliyorsunuz, bu böğürtlen mi ne oluyor? Burada her yerde var bu ağaçlardan. Gerçekten her yürüme yerinin kenarında bir sürü var ve kimse yemiyor. Ben bir ara bir yerde yürüyorduk bir arkadaşlar. Birileri topluyordu. Ee, ben dedim ki bunlar kesin Türktür dedim. <laughs> Ve gerçekten Türk çıktılar. Ve tadı çok güzel. Çok lezzetli yani. Resmen salkım salkım siyah siyah. Görüyor musunuz? Bu bayağı iyiymiş. Hmm. Su gibi gitti. Bir iki avuç da buradan çıkartabiliriz. Tabii bunların hepsini nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Ben böyleyim. Ben gördüm mü alırım. Hiç affetmem. Bunları almasam şimdi içime dert olur yani. Orada o kadar vardı almadım diye. Yemesem bile alacağım yani. Yok yok, yerim hepsini ben. Yani Almanya'ya gelirseniz meyveler bile beleş. Bakın. Dağdan topluyoruz yani. Bir avuç oldu kocaman. Ben yiyorum. Hmm. Bir de hepsini birden yedim mi daha böyle lezzetli oluyor. Ve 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 böyle bir sürü. Şunların hepsi aynı. Şurada da aynı. Ve kimse toplamıyor. Çok garip değil mi? Adam buradan evinden çıktı mı böyle bu yürüyüş yoluna direkt gelebiliyor. O abimin attığı konuma göre tam burada olması lazım. Burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben muhtemelen geri dönüyorum. Burası sokağa çıktı. Evin ağaçlarına bakın, çok güzel. Şöyle de şehir ya. Ama işte abim dedi ki burada erik var dedi, elma var dedi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şuna bak. Orman ya burası. Ve buraya gelirseniz böyle yerlere aşık olmayı bırakın. İnsanın içine girmeye başlayın. Yani böyle yerler güzel kafa dinlemek ama çok da buralara alışırsanız insan içine girdi mi zorluk çekersiniz. Benden tavsiye yani, güzel evet orman, kimse yok. İstediğinizi yapın, kitabınızı okuyun. Takılın ama çok da takılmayın yani. Ben buraya ilk geldiğimde yürü, koşu yapacağım demiştim. Kendime söz vermiştim ve benim gitmem gereken yer şu yukarı bayır taraftı. Ama burası zor gelmişti gözüme. Oraya gitmedim. Şu tarafa gittim. Ve bu tarafa gidince arkadaşlar ne yaptım? Kayboldum. Otomatikman gitgide daha da uzaklaşmıştım. Ve bayağı bir o gün üzülmüştüm. İnternetim de yoktu. Zar zor buldum evi. Eve gidene kadar da ayaklarım gerçekten ağrıyordu artık. Dermanım kalmamıştı yani. Demek ki zor gelince kaçmamak gerekiyor.
Şuradan ağır bir müzik sesi geliyor. Bakın görüyorsunuz. Arapça. Türkiye'de daha bol yani. Siz daha alışkınsınız ama ben de görüyorum arada burada. Ve böyle şahane tatlı evler var. Böyle de bir akşamüstü. Automobil yazıyor. Automobil. Yani adam yapmış. Kendi galerisini açmış. Köy, kutu, kuytu köşede bir yerde. Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir hayalim var yani. Eğer ki bir gün yaparsam da e, bu videoyu da buradan derim ki bakın hayalimi söylemiştim, gerçek oldu. Ya burada kanıtı yani. Ben buradan hayalimin olduğunu söylüyorum. Böyle bir hayalim var yani. Ben de arabaları böyle dip dibe sokayım diyorum. Hepsi, bütün arabalar da benim olsun. Güzel bir ticaret yani. Seviyorum ben araba işlerini. Anlamasam da alsat yapmaya da anlıyoruz yani. Bir mekanik alırız yanımıza, değil mi? Şu karşıda da arabanızı kendiniz elinizle yıkayabiliyorsunuz. Aynı Türkiye'deki sistem. Şu neymiş acaba? Posta gönderme şeyi sanırım. Almak için, bu göndermek için. Garip bir şey. Ee, güneş olmadığı için malum Almanya'da böyle buralarda bunlar çok meşhur. Değişik makineler var. Kendinizi yaptırmak için gelebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar böyle bakın yol bomboş. Kimse yok. Kırmızı yanıyor. Mecbur bekleyeceğim. Bakın orada da yok ama yandı şu an. Videonun hiçbir amacı yoktu. Benim de bugün bir amacım yoktu video çekerken. Sadece video çekmek için çektim. Türk olma ihtimalleri çok ama çok, böyle yüzde doksan ihtimal falan ya, böyle yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz diyeceğimiz ihtimal bunlar yani. Eigene demek işte hani kendine özel bir şey demek. Parkplatz'ın artikelini der diye düşünürsek der Parkplatz, Schule eigene desek, yani o kelimeyi türetemedik ama burası da öyle bir şey yani, buradaki gimnazyum var ya, onun parkıymış. Buraya geldik. Yani buraya da öyle herkes giremiyormuş. Bakın kapıda şey var. Yani şu ağaç böyle sanki bir vazoda zoomlamışlar bu vazoyu böyle. Gül bir çiçek böyle. Yani çok değişik bir şekil almamış mı? Yani küçük bir saksıyı düşünün şöyle. Üstünde çiçek olan ve onu böyle zoomlamışlar içine. Böyle büyümüş yani. Ve böyle bir şey olmuş.
Onur'un bazen saçma sapan şeyleri mantıklı şeymiş gibi anlatma durumu. Normal. Hiç kimseniz yok. Çevrenizde arkadaşınız, konuşacak kimseniz yok. Kamera sizin gerçekten en büyük dostunuz, biliyor musunuz? Ya bu değişik bir his arkadaşlar, bu video yapmak. Gerçekten beni şu anda herhangi bir e, yere bırakın yalnız başıma. Ben yalnız başıma olunca çok daralan, çok sıkılan bir insan. Benim yanımda mutlaka insan olması gerekiyor. Konuşabileceğim bir insan. Sizden de böyle güzel yorumlar geldiğince gerçekten beni çok mutlu ediyor. Yani bu güzel bir his. O yüzden ben video yapmayı seviyorum. Yani izlemeler az bile olsa arkadaşlar merak etmeyin. Ben video yapmayı bırakmayacağım. Bunu söylemek istedim. Ve videoyu burada kapatayım artık, değil mi? Çok uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.